Mega kente gelince meteorolojiden sağanak yağmur ve fırtına uyarısı yapılmıştı. Ancak İstanbul sürpriz yaptı ve yılın ilk karını karşıladı efendim. Tipi şeklinde başlayan kar mega kentin yüksek kesimlerini beyaza bürüdü. Bugün ise kar yağışı yerini yine sağanak ve fırtınaya bıraktı. İstanbul Valiliği fırtınanın bu akşam yirmi ikiye kadar etkili olacağını açıkladı. Derelerin taştığı Şile'de ise yarın ilk ve orta dereceli okullar tatil edildi.
Yağmur ve fırtına bekleniyordu ama İstanbul'un yüksek noktalarına mevsimin ilk karı yağdı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü İstanbul için fırtına ve sağanak yağış uyarısı yapmıştı. Dün sabah saatlerinden itibaren etkili olan sağanak yağış yerini bazı ilçelerde gece kar yağışına bıraktı. Anadolu yakasında Ümraniye, Beykoz, Çekmeköy, Kartal bölgelerinin yüksek kesimlerinde kar yağdı. Arabaların üstü beyaza büründü. Üsküdar Çamlıca Tepesi de kar yağışının etkili olduğu yerlerden.
İstanbul genelinde hava sıcaklığı şu sıralarda iyice düştü ve kar yağışı etkili oluyor. Belki çok yoğun bir kar yok ancak şimdiden beyaz bir örtüye bürünmeye başladı yerler, özellikle kentin yüksek kesimlerinde. Çamlıca'da manzara bu şekilde, bakın artık yerler yavaş yavaş karla kaplandı ve şu sıralarda kar yağışıyla birlikte kuvvetli rüzgar da etkili oluyor.
Aydos Tepesi'ne yağan kar da havadan görüntülendi. Avrupa yakasında da Taksim ve Çatalca gibi yerlerde lapa lapa kar yağdı. Bir süre etkili olan kar daha sonra yerini yağmur ve karla karışık yağmura bıraktı. Sarıyer Garipçe'de ise fırtına etkili oldu.
Kuvvetli rüzgarın etkisiyle dalga boyu yer yer üç dört metreye kadar yaklaşıyor ve dalgalar sahilde geriye doğru yine metrelerce ilerliyor. Bundan dolayı pek çok tesis burada zarar görmüş durumda. Hasarın boyutu ortada. Hepsi şu an artık kullanılamaz hale gelmiş durumda. Bakın bir yandan belediye ekipleri çalışıyor.
Avcılar, Arnavutköy ve Beykoz'da ağaçlar devrildi. Şile'de etkili olan şiddetli fırtına nedeniyle tekneler kıyıya vurdu. Yeşilçay Deresi taştı, dere kenarındaki işletmeleri su bastı. İşletmelerdeki masa ve sandalyeler suda sürüklendi. İstanbul'da fırtına hava ulaşımında da aksamalara neden oldu. Olumsuz hava koşulları nedeniyle Türk Hava Yolları dün kırk dokuz, bugün de yüz beş seferini iptal etti.